Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği. Aman bitmedi bunun da zırıltısı akşamdan beri.
Bitmez. Karısıyla kaynanasıyla inat çalıyor. Evden kaçıracakmış.
Babacığım zabıt zabıt.
Ha zabıt. Değişti yine havası. Karısıyla bozuştu ya. Yok temizlik yapmıyormuşum. Yok apartmanı boşlamışız. Zabıt tutacakmış.
Aman ona kim zabıt tutacak acaba?
He çatlak. Çatlak çatlak. Sus bakayım sen. Biz konuşuyoruz aramızda.
Tek tek insene oğlum şu basamakları.
Tamam baba.
İyi günler.
İyi günler.
Guten Morgen Maşıkçım, nasılsın? Duydun mu baba?
Duyduk duyduk.
Her dilden konuşuyor artık sayenizde.
Gülsüm abla şöyle durun da bir fotoğrafını çekeyim ha.
Çek aslanım. Nasıl böyle?
Bakıyorum Cafer amca.
Bir de bu iş çıktı başımıza.
Anneannem aldı bunu Almanya'da. E, tam otomatik. Saniyede yirmi poz çekiyor.
Atma Dumkov atma.
Kızım oraya bak gülümse. Gül sen de gülümse.
Gülümsüyorum ya Cafer. Aa, rahat bırak beni.
Harikasınız vallahi.
Çok teşekkür ederiz.
Yürü hadi yürü. Geç kaldık.
Güle güle. Hayırlı işler. Aman ha dediğim gibi fazla zorlamayın triportörü.
Zorlamayız gözüm zorlamayız. Aklı kalmasın.
Davut! Ben de size bakıyorum. Nerede kaldınız?
Fotoğraf çekiyor senin bu zevzek oğlun Ulviye. Nerede kalacağız?
Ver şu anahtarı baba.
Halis! Aman dikkatli sür yavrum.
Aman ha! Trafik can alıyor. Yavaş yavaş. Dün de altı kişi birden gitmiş.
Allah göstermesin. Halis duydun mu?
Korkma anne. Acayip kullanıyorum. Öyle sen yorulma. Yemeği almaya ben gelirim. Atla baba.
Halt! Babaya atla ne demek? Sen atla.
Size göre değil o araba, size göre değil. Sığmazsınız. Kaza yaparsınız vallahi.
Nasıl söz o öyle? Gott behüte euch.
Hadi Ulviye sen gir içeri. Çüz!
Gute Fahrt, hayırlı işler.
Vah yazık. İki günde hurdaya çıkarır triportörümüz bunlar Gül.
Çıkarır tabii. Senin gibi bakar mı elmalına? Niye söylemedin ara sıra ver şunu da su taşıyayım diye?
Verir canım söylerim. Fırsat olmadı. Kimin malını kimden esirgiyor artık.
Gitti o araba gitti. Bakarsın arkasında öyle burnunu çeke çeke.
Sus be sen de şom ağızlı.
He. Hayır dile komşuna baykuş.